Irmak. Nereye geldin aşkım?
Anıtkabir'e.
Hadi yürü bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar de.
Bir de bir de e, bir de bir de şey yapacağız.
Anıtkabir'i gezdireceğiz bugün değil mi?
TikTok şey yapacağız değil mi?
Evet. Haydi yürü yürü, hızlı yürü, hızlı yürü. Görüyor musun Irmak? Gel önce mezarlığa gidelim. Baban nerede Irmak?
Babama.
Ha, hadi gel. Koş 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 koş.
Neredesin?
Irmak askerlere bak, askerlere. Hiç kımıldamadan duran askerler var burada bak. Maşallah ne kadar kalabalık. Değil mi?
Sakin bir zamanda ben getiririm, gezdiririm onu.
Ay pardon ya. Görüyor musun anneciğim? Bak Atatürk orada yatıyor Irmak. Orada yatıyor anneciğim.
Anne hadi gidelim o zaman.
Gidiyoruz. Çok kalabalık ama. Nasıl gireceğiz?
Hadi git. Bak.
Gel.
Merdivenlerden çıkalım.
Biz videoyu durduralım. Sonra gene gelelim.
Evet.
Açalım olur mu?
Tamam.
Evet çok kalabalık ama inşallah gireceğiz. Yine ben size açarım orada. Hadi bakalım. Yoruldun mu?
Ay.
Yapabilecek bir şey yok. Atatürk'e giden yolda.